Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok fazla bağırmak istemiyorum çünkü mikrofon çok yakın. Evet, beklenen an geldi. Yeni iPhone S E çıktı. iPhone dokuz veya iPhone S E iki adıyla bekliyorduk ama yeni S E diye çıkardılar. Aslında hala S E iki diyebiliriz. Bu yeni iPhone S E nasıl olacak? Hadi hep beraber bakalım buna. Aslında birçok insan, takip edenler daha iyi bilecekti. Tasarımı az çok belliydi. Ancak takip etmeyenler büyük bir şaşkınlığa uğramış olabilir. Çünkü iPhone sekizin hemen hemen aynı tasarımında. Sadece arka cam yüzeydeki Apple logosu biraz daha aşağı kaydırılmış. Başka hiçbir değişiklik yok. Yine iPhone altı, altı S, yedi, sekizden alışa geldiğimiz dört nokta yedi inçlik parmak izi sensörlü olan bir ekran. Aynı kasa, boyutları her şeyiyle aynı olacak. Arka yüzeyi iPhone işte altı, yedi gibi değil, sekizdeki gibi cam olacak. Sebebini de söyleyeceğim onun. Görüntü olarak hiçbir değişiklikle gelmeyecek. Hatta kutu içeriği de aynısını gelecek. Yine beş wattlık bir normal şarj eden bir adaptör. Bir tane o iPhone yedi sekizden alıştığımız kulaklık, bu sefer çevirici de gelmeyecek. Böyle bir kutu gelecek. Uygun fiyatlı iPhone sonunda geldi. Ancak ne kadar uygun geldi? Türkiye'ye ne kadar uygun geldi? İşte burası biraz soru işareti. Bunları konuşmaya da hadi hep beraber başlayalım. Öncelikle yeni iPhone S E ihtiyacı nereden doğdu? Kullanıcılar ilk S E serisini çok beğenmişlerdi ve ısrarla yenisinin çıkmasını istiyorlardı. iPhone'da bu baskılara dayanamayıp ve ekonomik gelişmeler de sadece Türkiye'de değil aslında. Bütün dünyada kötüye gitmeye başladı. Artık insanlar telefona para harcamak istemiyordu. bin liraya bugün Türkiye'de bir telefon çıkıyor. Aslında dünya için de çok pahalı rakamlar. Yani iki bin, üç bin, beş bin eurolara telefonlar çıkıyor. Bunları Avrupa'daki, işte Amerika'daki insanlar için de pahalı rakamlar. Artık telefonlar, telefon markaları, telefon üreticileri daha uygun fiyatlı cihazlar üretmeye yöneldiler. Neden Xiaomi bu kadar ön plana çıktı? Neden Meizu bu kadar, e, Honor bu kadar ön plana çıktı? iPhone S E'de artık Apple bu baskılara dayanamadı ve gerçekten aslında baktığımız zaman Amerika fiyatına baktığımızda hakikaten uygun bir fiyatlı bir cihaz çıktı. Çünkü Apple en kötü cihazını yedi yüz elli sekiz yüz dolardan itibaren satmaya başlıyordu. Bu cihaz gerçi dört yüz dolar, yarı yarıya bir fiyat farkı ve inanılmaz güçlü bir işlemciyle geldi. Apple A on üç Bionic setiyle geldi. yedi nanometre işlemcisi olan ve iPhone on bir, on bir Pro ve on bir Pro Max'te olan bir işlemciyle geldi. Yani bu telefonla her türlü işleminizi çok rahat yapabiliyorsunuz. Video editlemek istiyorsunuz veya normal gezintide zaten hiçbir sıkıntı olmuyor ama daha güç gerektiren işlemlerde, oyunlarda, düzenlemelerde, işlerde çok daha yardımcı olacak inanılmaz iyi bir işlemci geliyor. Bu sevindirici olanı. Kamerasına baktığımız zaman yani ben kullanıcı aslında hızlı mı, kamerası nasıl, bunlara bakar. Kamerası da iPhone on birin kamerasıyla geliyor ancak tek kamerayla gelecek.
Bu kamerayla, e, gece modunda fotoğraf çekemeyeceğiz. Başka bir kamera olmadığı için ne bir telefoto lensi var ne de bir geniş açı kamerası var. Bunlardan eksik gelecek ama portre modu çekebileceğiz yazılımı sayesinde hem ön kameradan hem arka kameradan portre modu çekebileceğiz. iPhone on birin kamerasıyla geliyor. Yani çok iyi bir kamera geliyor. Çok iyi bir işlemci geliyor. Üçüncü en önemli şey aslında batarya. Bataryası ne kadar geleceği en başta açıklanmamıştı ama daha sonra sitelerde açığa çıktı. bin sekiz yüz altmış bir miliamper, yirmi bir de olabilir, bir batarya ile gelecek. Yani iPhone sekizin bataryasının aynısını koymuşlar. Aslında baktığımız zaman güçlü bir işlemci, güçlü işlemciler çok güç tüketir arkadaşlar. Bu ekran teknolojisiyle de alakalı biraz ama çok güç tüketirler. RAM ile de alakalı. iPhone sekizde iki gigabayt bir RAM vardı. iPhone S E ikide üç gigabayt bir RAM'e yer verildi. Bu RAM miktarı iPhone on birde dört gigabayttı mesela, en düşük modeli olan. üç gigabayt bir RAM aslında Android bakım tarafına baktığımızda çok düşük bir RAM. En ucuz cihazlarda üç gigabayt kullanılıyor artık. Ama iPhone'da gayet yeterli olacağını düşünüyorum. İlerleyen işte beş sene sonra belki sıkıntılar olabilir ama bir beş sene iyi götüreceğini düşünüyorum. üç gigabayt RAM'i de hafiflemeyelim. iPhone sekiz Plus'ta da üç gigabayt RAM var. Yani sekizde iki var ama sekiz Plus'ta ve yedi Plus'ta üç gigabayt RAM var. Bataryasına baktığımız zaman da iPhone sekizin bataryası. Aslında bir günü rahatlıkla çıkarabileceğini düşünüyorum ben bataryanın. Ee, ilk başlarda ama bir süre sonra batarya gücü yüzde seksenin altına düştüğünde yine yetersiz geleceğini düşünüyorum. Çünkü iPhone'larda klasik zaten ekran teknolojileri biliyorsunuz I P S L C D ekranlar çok fazla güç tüketmez. Çözünürlüğü de az olduğu için şarjı fazla yemez. E, ekran da küçük olunca fazla batarya yemiyor. Bu şekilde bir gün çıkarabiliyor bat-, e, Apple ürünleri. iPad'ler için tabii bambaşka teknolojiler kullanılıyor. Fakat iPhone'larda, e, bu böyle bir günü çok rahat bir şekilde çıkarabiliyorsunuz normal şartlarda. Ama bir süre sonra bir günü hakikaten çıkarmıyor. Yani telefon da ufak, sığdırabilecekleri batarya da aslında belli. Neden böyle yaptılar? Neden aynı bataryayla verdiler? Bence bu bir eksik olarak görülebilir. Yarın öbür gün bataryasında sıkıntılar yaşanabilir. Çünkü iPhone X R ve on birde iyi bataryalar kullanıldı. İnsanlar bir gün iki gün götüren bataryalar bunlar. Ama bunda yine iPhone sekizin bataryası tercih edilmiş. İlk başlarda sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama ilerleyen zamanlarda insanlara yetmeyecektir bu batarya. Aslında geleceğimiz en önemli noktalardan birisi de, özür dilerim, bir de, e, arka yüzeyin tasarımına bak gelecektim. Arkada bir cam yüzeyi kullanıldı. E, camın sebebi de bu yine iPhone kablosuz şarj edilebiliyor. Tıpkı iPhone sekizden itibaren olduğu gibi. Yani arkada metal bir yüzey kullandığınızda yahut plastik bir yüzey kullandığınızda kablosuz şarj edemiyorsunuz. Cam kullandığınız zaman aslında, e, bu Apple'ın kendi teknolojisiyle de biraz alakalı ama cam yüzey kullandığınızda kablosuz şarjı desteklediğini anlayabilirsiniz. Yani iPhone S E ikiler kablosuz şarjı destekleyecek. Aynı zamanda kutuda çıkan beş wattlık adaptörün aksine on sekiz watt hızlı şarjı da destekliyor olacak. Yani hızlı şarjı destekleyen adaptörünüz varsa bu kutudan çıkmayacak. Hızlı şarj edebilirsiniz.
Muhtemelen batarya ömrü de küçük. Ben bir saatte, bir saat on dakikada sıfırdan doksan beşe, doksana çıkacağını düşünüyorum. Yarım saatte yüzde elliyi geçecektir hızlı şarj ile. Zaten normal beş wattlık adaptördü aslında. Çok yavaş sayılmaz. Çünkü zaten batarya kapasitesi küçük olduğundan dolayı yeterli şarj edecektir. Bir başka nokta, Apple'ın Retina H D olarak adlandırdığı bu ekran bin üç yüz otuz dörde yedi yüz elli piksel çözünürlük ve altı yüz yirmi beş nit parlaklık sunuyormuş. Bu piksel yoğunluğu ise, e, piksel başına üç yüz yirmi altı P P I değerinde ve True Tone'u destekliyor. Yani True Tone'u nerede görmeye başladık biz? E, iPhone sekizde görmeye başladık. iPhone sekizden itibaren True Tone. Yani bu True Tone dediğimiz olay ne? Gün içinde ışığa hangi yoğunluktaysa onu algılıyor ve ekranı biraz o renge doğru kaydırıyor. Bu daha gerçekçi bir görüntü görmenizi sağlıyor. Çok güneş altında bakıyorsanız ekrana biraz daha sarartır ekranı. Soğuk, kapalı, kasvetli bir ortamda bakıyorsanız biraz daha buz mavisi gibi ekranın rengini değiştirir. Bu biraz daha baktığınız tonların daha net algılayabilmenizi sağlar. True Tone gelecek. Arka tarafta on iki megapiksel, e, f bir nokta sekiz diyaframına sahip bir kamera. Ön tarafta da yedi megapiksel f iki nokta iki diyafram değerine sahip bir H D R destekli bir kamera yer alıyor. Arkadaki kamera H D R destekli olmakla beraber dört K altmış F P S videoyu gerçekten sarsıntıları engelleyerek çekmenizi mümkün kılıyor. Bunun dışında telefonun suya ve toza karşı dayanıklı olduğunu söylememe gerek yok. Bluetooth beş nokta bir teknolojisiyle geliyor. Bu aralar Bluetooth beş nokta sıfır çok duyuluyordu. Bu Bluetooth beş nokta bir ile geliyor. Wi-Fi sekiz yüz iki nokta on bir, e, teknolojisini destekliyor ve parmak izi okuyucuyla geliyor. Bunun dışında son olarak bahsetmek, teknik olarak bahsetmek istediğim şey altmış dört, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt destekleriyle geliyor. Aslında değerlendirmemiz gereken şey şu. Apple uygun fiyatlı bir telefon çıkardı ancak Türkiye'de fiyatı gerçekten ben dört bin dört bin beş yüz lira bandında bekliyordum. Fiyatı beş bin üç yüz lira, başlangıç fiyatı o da. Bu fiyatla geliyor. Aslında baktığımız zaman çok değil, altı ay öncesinde yedi yüz elli dolara satışa çıkan iPhone on bir Türkiye'de yedi bin üç yüz lira fiyat etiketiyle satılıyorken üç yüz doksan dokuz dolara satışa çıkan iPhone S E iki neden beş bin üç yüz lira başlangıç fiyatıyla satışa çıkıyor? Tabii ki de dolar değişti, kur değişti. Koronavirüsten dolayı üretimler durma noktasına geldi. Şu an siparişe yetişemiyor. Son bir haber daha vermiş olayım buradan. yirmi sekiz Nisan'da ilk partiyi teslim edeceğini duyurmuştu Apple. Önce bir Mayıs'ı aldı. Şimdi yedi sekiz Mayıs arasına aldı. Ee, yani yetiştiremiyor aslında. Şu an üretimle ilgili de sıkıntılar var. Ama neden bu kadar pahalı sattı? Yani çarpacağımız zaman dolar bir lira artsa bile, yani ki hala yedi bin üç yüz liraya satılıyor. E, hepsi buradaki gibi sitelerde, Amazon'da falan altı bin sekiz yüz doksan dokuz liraya kadar düşüyor. Neden bu kadar pahalı olduğunu ben de şu an anlamış değilim. Herhalde Apple yöneticileri Geleceğe yönelik planlamalarında daha da artacağını öngördü. Buradan yola çıkarsak iPhone on ikinin, yani iPhone on birin yerine çıkacak iPhone on ikinin dokuz bin lira bandında satışa çıkacağını tahmin ediyorum. Yani iPhone on bir almak için aslında iyi bir zaman. Çünkü iPhone on birde şu an bu paralara bulamayabilirsiniz. Eğer bütçeniz varsa ben iPhone on bir alırdım. Ama iPhone S E ikide baktığımız zaman beş bin üç yüz liraya Apple'da satışa çıktığını varsaydı, varsayarsak hepsi burada Amazon gibi sitelerde dört bin dokuz yüz dört bin sekiz yüz lira gibi fiyatlara kadar düşebilir. Aslında o da tercih edilebilir. Çünkü bugün iyi bir Android cihaz aldığımızda da dört beş bin lirayı gözden çıkarıyoruz. Uzun ömürlü bir iPhone alabiliriz. Hem de güncel bir işletim sistemine ve güncel bir kameraya sahip. Evet, bazı eksikleri var mı? Var. Gece modu, yüz tanıma, geniş açı gibi eksiklerden feragat ediyorsunuz. Ama zaten onlar da olsaydı iPhone on bir Pro ile iPhone on bir ile aynısı olurdu. Aradaki iki üç bin liralık fiyat farkından böyle ufak şeylerden kısabilirsiniz. Ha, gece modu önemli mi? Bence önemli. Ama şu ana kadar kullanmadığım, yani her telefonumda benim gece modu yoktu. Ah bir gece modu olsaydı dediğimde beş defa olmamıştır yani. Çok da önemli değil. iPhone S E iki bakalım nasıl bir talep görecek ülkemizde. Yani Apple seven bir ülkeyiz, tüketmeyi seven bir ülkeyiz. Ben çok satılacağını düşünüyorum. Çok fazla göreceğimizi de düşünüyorum. Aslında mantıksız da gelmiyor bana. Sonuçta Apple ekosistemi sevilen bir ekosistem. Stabilizasyonuyla ciddi tüketileceğini düşünüyorum iPhone S E ikinin. Peki sizin yorumunuz ne? Alır mıydınız? iPhone on biri mi tercih ederdiniz? iPhone on bir Pro'yu mu tercih ederdiniz? Yoksa iPhone X R'ı mı tercih ederdiniz? Bir yandan da X R var aslında. beş bin üç yüz liraya iPhone S E iki satılıyor ama öbür yandan da iPhone X R daha yeni bir tasarımla hemen hemen aynı özelliklerle beş bin dokuz yüz liraya satılıyor. Belki daha ucuza da bulabilirsiniz internet. Siz hangisini tercih ederdiniz? Lütfen yorumlara yazın. Abone olmayı da unutmayın. Destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.